Merhaba çocuklar. Matematik Çalışma Kitabı'nın doksan dördüncü sayfasındaki konunun anlatımını yapacağım. Buradaki problemleri kuracağız ve problemleri çözeceğiz. Hemen sayfamızı açalım. Burada bizden ne istendiğine bir bakalım. Aşağıdaki görsellerde verilenleri kullanarak toplama işlemi ile ilgili problemler kurunuz. Kurduğunuz problemleri çözünüz. Ne yapacakmışız? Toplama işlemi ile ilgili problemler kuracakmışız. Hemen buraları silelim ve birinci problem için görselleri incelemeye başlayalım. Bakın burada ne görüyoruz? Kalemler. Kalemleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Birinci bölümde sekiz tane kalem, ikinci bölümde bir, iki, üç, dört tane kalem görüyoruz. Bir yanda sekiz kalem, bir yanda dört kalem. Bunlarla ilgili bir toplama problemi, toplama işlemiyle çözülecek problem e, kurmayı düşünelim. sekiz kalemle dört kalemi toplamamızı gerektiren, sekiz kaleme dört kalem eklememizi gerektiren bir durum hayal edelim ve çözelim. Çok farklı problemler düşünebiliriz. Ben yazdıklarımı siliyorum ve önceden yazdığım bir problem var. Onu açmak istiyorum. Bakalım benim yazdığım problem neymiş? Problemimi okuyorum. Benim problemim şu. Emin'in sekiz, kardeşinin dört kalemi vardır. Emin ve kardeşinin kalemlerinin toplamı kaçtır? Evet, bu şekilde kurulan bir problem toplama işlemiyle çözülür. Ancak farklı problemler de olabilirdi. Mesela benim sekiz kalemim vardı. dört kalem de annem aldı veyahut arkadaşım bana dört kalem verdi. Ee, ya da geçen yıldan da dört kalem kalmış. Bu yıl sekiz kalem aldık gibi toplamamızı gerektirecek çok farklı problemler olabilirdi. Biz şimdi yazdığımız problemi çözelim. Benim problemimi çözelim.
Neydi? Emin'in sekiz, kardeşinin dört kalemi vardır yani. sekiz ile dördü toplamamızı gerektiren bir problem. sekiz artı dört eşittir on iki. Soru nasıl sorulmuştu bakalım. Kalemlerinin toplamı kaçtır? on ikidir. on ikidir diyoruz. Noktayı koyuyoruz. Soruyu bu şekilde çözdük. Problemimi tekrar okuyorum. Emin'in sekiz, kardeşinin dört kalemi vardır. Emin ve kardeşinin kalemlerinin toplamı kaçtır? Evet. Burada durdurup soruyu ve çözümünü yazabilirsiniz. Ben aşağıdaki probleme geçeceğim. Aşağıda ne görüyoruz? İnceleyelim. bir, iki, üç, dört, beş tane koyun görüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane de keçi görüyoruz. beş koyun, yedi keçi. Şimdi aslında farklı nesneler, farklı varlıklar toplanmaz. Yani koyunla keçiyi topladığımız zaman yedi artı beş kaç ediyor? Topladığımız zaman sonuca koyun ya da keçi diyemeyiz. Ama bunlar beslenen hayvanlar olduğu için, evcil hayvanlar olduğu için bir çiftlikte bulunan hayvanlar diye düşünebiliriz. Ve soruyu şöyle sorabiliriz. Ben hemen yazdığım soruyu açıyorum. Bakalım soru olarak ne yazmışım? Bir çiftlikte beş tane koyun ve yedi tane keçi vardır. Bu çiftlikte kaç tane hayvan vardır? Evet. Kaç hayvan olduğunu bulabilmek için koyunlarla keçilerin sayısını toplamamız yeterli olacaktır. Yan tarafta hemen bu toplama işlemini yapalım. beş artı yedi. beş ile yediyi topluyoruz. yedinin üzerine beş sayarsam bulabilirim. on iki. Buraya on iki hayvan yazabiliriz. on iki hayvan vardır da yazabilirsiniz.
Bu soru da bu şekilde çözülür. Yani koyun ve keçi. Bize beş tane koyun, yedi tane keçi verilmiş. Bununla farklı nasıl bir problem çözebilirim diye düşünüyorum. Aklıma şu da gelebilir. Mesela bir çiftçinin beş tane koyunu vardı. yedi tane de keçi satın aldı diyebilirdik. O zaman da toplamamız gerekirdi. Bu e, koyun ve keçileri farklı insanlara ait olarak da söyleyebilirdik. Ali'nin beş koyunu vardı. Veli'nin yedi keçisi vardı. Ali ve Veli hayvanlarını bir araya getirdiler. Bir araya geldiğinde kaç tane hayvan oldu gibi. O zaman problem daha uzun olabilirdi. O yüzden biz bu şekilde yazdık. Böyle bir problem yazmayı tercih ettim. Evet. Burada durdurup problemi ve çözümünü yazabilirsiniz. Geçelim aşağıya. Aşağıdaki görselleri incelediğimizde birinci bölümde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane top. Diğer bölümde bir, iki, üç tane top görüyoruz. Bir yanda sekiz top, diğer tarafta üç tane top. Öyle bir soru sormalıyız ki sekiz ile üçü toplayalım ve problemi çözelim. Şöyle diyebiliriz. Bir bakkalda sekiz tane top vardı. Bakkal üç tane daha top aldı. Bakkalda kaç tane top oldu diye sorabiliriz. Ben nasıl bir soru sormuşum? Hemen yazdığım problemi açıyorum. Evet. Bakalım ne yazmışım. Bir okulda sekiz tane top vardı. Abdullah okula üç tane top hediye etti. Okulda kaç tane top oldu? Evet. Okulda sekiz top varken Abdullah isimli bir öğrenci okuluna top hediye etmek istemiş ve üç tane top alıp okula hediye etmiş. Böylelikle okuldaki top sayısı artmış. O halde sekiz ile üçü toplayarak bu problemi çözebiliriz. sekiz artı üç eşittir. sekizin üzerine üç sayarız. dokuz, on, on bir. on bir top yazıyoruz.
on bir top. Bu problemi de bu şekilde çözebiliriz. Yalnız benim buraya yazdığım problemler birer örnektir. Eğer bu problemler sizin aklınıza daha başka problemler getirdiyse onları da yazabilirsiniz. Ya da mesela şurada Abdullah yerine kendi adınızı yazabilirsiniz. Ya da bu problemi farklı bir şekilde kurabilirsiniz. Örneğin bu toplar farklı kişilere ait olabilir. Ayşe'nin sekiz tane topu vardır. Ravza'nın üç tane topu vardır. Ayşe ve Ravza toplarını bir araya getirirlerse kaç tane top olur diye sorabilirsiniz. Upuzun bir problem olur o zaman. Aklınıza başka problemler gelirse onları yazabilir ve kendi yazdığınız problemlere uygun olarak da problemleri çözebilirsiniz. Evet. Problemlerimizi yazdık, çözümlerini yaptık. Dersimiz burada bitti. Benden bu kadar. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Allah'a emanet olun.